Allah Allah. Leman Hanım'ın ne işi var burada?
Alo?
Aynur, nasılsın bacım?
Aa Kevser. Nasıl olayım? Konağın işi biter mi? Sen nasılsın?
Anam sen konağın işleriyle uğraşıyorsun da Leman Hanım Sarmaşık Mahallesi muhtarı gibi geziniyor buralarda.
Ne? Leman Hanım sarmaşıkta mı?
He vallahi Cemile'ye girerken gördüm şimdi.
Cemile'ye mi girdi? Ne derdi var acaba?
Ay ben de onu diyorum işte. Hangi dağda kurt öldü de Leman Hanım sarmaşığa teşrif buyurdu? Kız, yoksa Cemile'yi de konağa işe alacak olmasın sakın bu. <laughs>
Cahide Hanım burada mıydınız? Leman Hanım Sarmaşık'a ablanızın yanına gitmiş.
Ne? Nereden öğrendin?
Kevser aradı, Aynur'a söyledi.
Emin misin?
Kulaklarımla duydum.
Tamam. Sen çık dışarı.
Cahide Hanım.
Aynur sonra konuşuruz tamam mı? Benim çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsunuz? Bana hala bir şey demediniz.
Sana ne? Nereye gidiyorsam gidiyorum.
Cahide Hanım. Gözünü seveyim kurtar beni bu dertten. Uyku uyuyamıyorum ben. Araştıracağım dediniz ya.
Ay Allah'ım, hangi birinizle uğraşayım bilmiyorum ki. Seni kimse aramadı değil mi?
Hayır. Siz kimseyi aradınız mı? Kime verdik kızımı? Kurban olayım bir şey de bana.
Kusura bakmayın Leman Hanım. Size de pek bir şey ikram edemedim ama.
Asıl sen kusura bakma Cemile. Haber vermeden geldim.
Hayırdır inşallah Leman Hanım. Yani kusura bakmayın size her zaman kapım açıktır ama...
Yıllar sonra niye geldim değil mi? Sana sormak istediğim bazı şeyler var Cemile. Cahide hakkında.
Aman o işlere beni karıştırmayın ne olur. Biliyorsunuz Cahide ile aramız biraz limoni.
Cahide'nin Suat'tan önce görüştüğü birisi var mıydı? En azından bunu söyleyebilirsin değil mi?
Aman Allah korusun, siz neler söylüyorsunuz böyle Leman Hanım? Tövbe tövbe.
Emin misin?
Yani benim bildiğim bir şey yok.
İyice bir düşün bakalım. Yıllar geçti, belki de unutmuşsundur.
Yok. Yok vallahi. Hem biz gençken sıkı fıkıydık Cahide ile. Her şeyini bana anlatırdı. Yani olsa bunu da anlatırdı diyorum. Cahide gençti. Gençken çok güzeldi. Çok hoştu. Sokakta yürürken bir gören arkasını bir daha dönüp bakardı. İsteyeni, sevdiği çoktu ama Suat Bey'den başkasını ne gözü gördü ne de başkasının elini tuttu. Emin olun.
Madem öyle söylüyorsun, ben yanlış anlamışım demek ki.
Cahide biraz zor bir insandır. Kavgacıdır, kincidir. Ne zaman ne yapacağı pek bilinmez ama emin olun ki namusuna halel getirmez. Ne oldu? Sizin duyduğunuz bir şey mi var?
Yo, hiçbir şey duymadım. Yaşlılık işte. Olur olmaz şeyleri kötüye yoruyor insan. Ben gideyim Cemile. Kahve için teşekkür ederim Cemile.
Afiyet olsun diyeceğim ama daha içmediniz ki Leman Hanım.
Cemile, bu konuştuklarımız aramızda kalsın olur mu? İstirham ediyorum.
Olur tabii elbette. Yani öyle olacak. Hiç merak etmeyin Leman Hanım.
Kendine iyi bak Cemile.
Siz de Leman Hanım.